Yere göğe sığdıramıyordun.
Ama iyi gelmedi.
Gelmedi değil, adam sana söyledi. Bu saatten sonra ben bir şey yapamam. Hareketlerinize dikkat edeceksiniz.
Nasıl?
Her gün küçük yürüyüş dedi.
Kadın bulamadık.
Ha, oldu.
Hiç yürüyüş demedi. Yalan söyleme.
Aa, vallahi bana sonra söyleme.
Merdivenleri bile bir kere.
Ben gidiyorum yarın. Geliyorsan gelirsin.
Tamam, bir kere daha gidelim.
Alıyorum randevu. Saatini söylerim.
Tamam. Zaten gitmem lazım. Gözümün tansiyonuna bakılacak.
O ayrı mevzu.
He?
O ayrı mevzu.
Hayır ya, bu daha mühim gözüm. Her ay dedi.
O da mühim.
Çocuk
Alıyorum. Da en güzel şey çocuk sevindirmek.
Evet Aydın. Bütün Kur'an'da yazıyor. Her şey.
Çocuk sevindirmek. Ben onu bunu bilmem ka.
Evet. Ben de. Bana kaç tane hoca söyledi.
Çocuğu doyuracaksın, çocuğa alacaksın, kıyafetini, mamasını yemeği.
Tabii. O hırkayı verdim pembe. Bak tam oldu pembe.
Aa,
Bayıldı.
tamam, iyi.
Giydi hemen o gece çıplak gelmiş giydi.
Ben şu reydi vereyim.
Neyi?
Reydi. Ay dur.
Rende mi?
Rende rende.
Rende var benim.
Yok anne.
Vereyim mi sana?
Tamam. Seni var bende var.
İki tane var. Ha? Ne istiyorsun?
Tamam. Ha, giriyorlar bak denizde herkes. Gördün mü?
Evet. Biz giremeyiz ki artık.
Dursun ayakkabın.
Giderken dursun.
Tamam, ben vereceğim, yapıştır.
İndiğimizde şey.
Hadi öpüyorum.
Hadi güle güle yavrum. Çok sağ ol.
Akşamüstü uğrarım.
Allah'a emanet.
Ben teşekkür ederim. Bak ne güzel oldun.
Çok güzel oldu.
Gel şöyle kapa gel. Şuradan bakayım. Bak. Aa.
Güzel oldu.
Tabii. Düzgün saç.
Tamam.
Hadi öptüm yavrum.
Güzel kesiyor kadın canım.
Evet çok.
Hadi.
Hadi öptüm hanım.